Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Gülten ben, Cemre Hanım'ın annesiyim.
Anne. Gel, gel, hoş geldin.
Kapı tam açılırsa gireceğiz yani. Kapıda gazeteciler var. Benim de çektiler birkaç kare fotoğrafımı.
Otur. Nasılsın?
Ne ikram edelim size?
Ay yok, ben bir şey içmeye gelmedim. De bir çay alayım bari.
Peki efendim.
Ya da kahve olsun, kahve, sade kahve.
Baş üstüne.
Bu ne böyle be, İzmandut gibi? Ne oluyor Cemre?
Bir şey olduğu yok.
Hayır var. Niye karar değiştirdin birdenbire? Bitireceğim derken niye böyle çark ettin? Ne oldu yani, ne değişti?
Anne lütfen.
Ya kızım söylesene ya, beni deli etme Allah aşkına. Ya dün geceden beri gözüme uyku girmedi benim. Düşün düşün kafayı yiyeceğim. Ne oldu yani? Ne oldu da böyle fikrini değiştirdin?
Canım 10 dakikaya kadar çıkmamız lazım. Gülten Hanım. Hoş geldiniz.
Vallahi hiç de hoş gelmedim.
Hayrola?
Yani Cemre'nin bir derdi var ve bana söylemiyor.
Cemre, neyin var hayatım?
Bir şey olduğu yok. Annem kuruntu yapıyor.
Ha. Toplantıya yetişeceğim ben. Ama önce senin pasaportunu almamız lazım.
Tamam.
Cemre, gerçekten iyi misin sen?
Ay iyiyim anne. Bir şeyim yok dedim ya. Sadece her şey çok çabuk olup bitiyor. Onun için huzursuz oldum ben de. Yoksa başka bir şey yok vallahi. Köşkte oturma fikri de biraz sürpriz oldu tabii.
Yani.
Aynı evde olmayacağız ki. Orada misafir köşküne yerleşeceğiz.
Misafir köşkü de aynı bahçe içinde değil mi Allah aşkına? Her dakika yüz yüze bakacaksınız, göz göze olacaksınız.
Öf, neyse tamam anne, konuştuk bunları, bitti tamam.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Bu böyle olmayacak. Bizim seninle yüz yüze, ikimiz baş başa konuşmamız lazım.
Bakın ne diyeceğim. Siz de bizimle Paris'e gelsenize.
Ne?
Paris'e bizimle gelin. Gezersiniz, dolaşırsınız, uzun uzun konuşursunuz Cemre'yle.
<laughs> Hadi canım, olur mu öyle şey?
Neden olmasın? Sence de güzel bir fikir değil mi bu?
Evet anne gel ne olur. Beraber gidelim işte.
Gezersiniz, eğlenirsiniz, alışveriş yaparsınız.
Ay siz de bir hoşsunuz vallahi yani. Kayınvalideyle balayına çıkıldığı nerede görülmüş? Karaçalı gibi aranızda. Yok artık.
Vallahi benim için hiçbir sakıncası yok. Hatta memnun oluruz.
İyi, gazeteciler ipliği bir pazara çıkarırlar artık.
Kimseyi ilgilendirmez bu.
Vallahi mı?
Anne ne olur gel beraber gidelim. Ne güzel olur hem gezeriz dolaşırız.
E? Madem ısrar ediyorsunuz ne yapacağım yani, sizi mi kıracağım?
Ha, o zaman sizin için de işlemlere başlamamız lazım. Pasaporta müracaat edilecek.
<laughs> Ay var benim pasaportum. Birkaç sene önce bir bayram tatili için bir tura yazılmıştım ben. Ay bizi gezdireceklerdi böyle ne güzel. Roma, Venedik. Aman ben meğer dolandırıcıların eline düşmüşüm ya. Ay bu adamlar bütün bizim paraları toparladılar sonra pır. Bizim hayaller suya düştü ama pasaport kaldı yadigar. <laughs> Görüyor musun? Bak şimdi lazım oldu.
Süper. O zaman sadece vize işlemlerini hallederiz ki bu da çok kısa bir süre içerisinde hallolur.
Vallahi ama. E hadi bakalım. Aa! <laughs> Görüyor musun? Durduk yerde seyahat çıktı. Ama ben dükkanı ne yapacağım? Ama neyse artık bakacağız bir çaresine. <laughs> Ay demek vize 2 günde çıkar diyorsunuz öyle mi? Çok harika.
Ya halleder bizimkiler, merak etmeyin. Aa Zeynep.
Merhaba.
Merhaba.
Siz burada mı kalıyordunuz?
<laughs> Ay Zeynep alemsin yani. Onların burada kaldığını bütün İstanbul biliyor. Sen mi bilmiyorsun?
Ne haber Cemre?
Nezle oluyorum, hiç öpme.
Nazar değdi sana, yazık.
Hayrola? Burada yemeğe mi geldin yoksa?
Eski patronun öğlen yemeği yiyeceğim.
Biz de bir ara buluşalım seninle.
Ay balayına gidin dönün ondan sonra.
Evet, en son nikahtan önce gördüm seni.
Ay hadi geç kalıyoruz daha eve uğrayacağız pasaportu al. Aa, Paris'e gidiyorum Zeynep biliyor musun?
Ne güzel.
Görüşürüz o zaman. Afiyet olsun sana.
Bay bay Zeynep.
Bilerek yaptın. Bilerek yanlış yer söyledin. Ama bunu sana ödeteceğim Zeynep.
Ne yapacaksın?
Kuzey için hiç ümitlenme.
Senin hala Kuzey'le ilgili bir ümidin kaldı mı?
Cemre.
Cemre'cim. Cemre'cim geç canım. Yani aşk olsun ya bunlar da her adımımızı çekiyorlar.
Burayı imzalıyorsunuz.
Başka?
Diğer suretleri de lütfen.
Ne yapıyorlar bunlar? Hepsi girdiler odaya. Cemre'ye evlilik sözleşmesi mi imzalatıyorlar? Oh olsun, oh. Canına değsin.
Hayret. Evlilik sözleşmesine hiç itiraz etmeden imzaladın. Olay çıkartırsın zannediyordum. Neredeyse Barış'a gerçekten aşık olduğun için evlendiğine inanacağım.
Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hadi canım.
Her şeyi bu kadar zorlaştırmak zorunda mısın?
Sık dişini biraz. Zamanı gelince sessiz sedasız yoluna gideceksin zaten. Şimdi gürültü çıkarmak herkesin aleyhine olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.